Evet, <clears throat> hepinize tekrar selamlar. Bu soruya şuradan Aytun Çıray Bey'in açtığı ve söylediği sözle cevap vermek isterim. Aytun Çıray, şunu da söyleyeyim, gerçekten bugün aynı programda beraber görüşlerimi paylaşıyor olmaktan Aytun Çıray'la birlikte çok memnuniyetimi ifade etmeliyim.
Stüdyoda çok düşük.
Çünkü Aytun Çıray gerçekten tecrübeli bir siyasetçi ve çok krizleri, kriz dönemlerini görmüş ve merkez ve mutedil siyaset konusunda çaba sarf etmiş önemli bir siyaset aktörü. Onunla birlikte aynı programda olmaktan da memnuniyet duyarım. Ve onun da dediği gibi bu siyasette böyle borç alacak ilişkileri bu ticari hayatta olduğu gibi olmaz. Yani senede bağlı değildir. <laughs> Yaptırımı da yoktur. Onun için de dönüp dönüp de bu borcu var, alacağı vardır gibi işlerde takılıp kalmak Aytun Bey'in dediği gibi çok en kibar tabiriyle bir naifliktir. Hatta bence biraz da gereksiz bir şeydir. Hatta o biraz önce tabloda gösterdiğiniz Balıkesir'deki 2019 seçimleriyle ilgili bir başka borç <laughs> alacak meselesini de daha önce İyi Parti Demokrat Parti'ye karşı kullanmıştı. O zaman demişlerdi ki bakın tabloya AKP ile İyi Parti arasındaki oy farkından daha fazla 3. sıradaki Demokrat Parti'nin oyu var. O zaman demişlerdi ki Demokrat Parti aday göstermeyip de İyi Parti'yi desteklemiş olsaydı o İyi Parti'nin adayı o dönem şeyi kazanacaktı, belediyeyi kazanacaktı diye. Dolayısıyla <laughs> oradan da bizi borçlu çıkartan, Demokrat Parti'yi de borçlu çıkartan daha önceden de başka bir yaklaşım vardı. Bu sefer İyi Parti'den gelen bir borç alacak <laughs> ilişkisini hatırlatması vardı. Şimdi de Sayın Özgür Özel'den İyi Parti'ye bir borç alacak ilişkisi hatırlatıldı. Dediğim gibi bu işler siyasette böyle borç alacak ilişkisi üzerinde durulacak, takılıp kalınacak işler değildir. Siyasette tek borç vardır, millete karşı olan borçtur. İlkesel davranıyor olmak lazım gelir. Şimdi bu meselenin dışında benim...
Peki Salih Bey, araya giriyorum.
Efendim, buyurun.
Bir soruyla biraz açayım şuraya kadar ki değerlendirmenizi. Gereksizdi de dediniz ya naif olmasının yanında. Siz de Aytun Bey'e katılıyor musunuz? Böyle bir çağrı yaptığında bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin Balıkesir'de aslında böyle bir desteğe ihtiyacı varmış görüntüsü verdiğini ya da bir zayıflık görüntüsü de algısı da yaratma ihtimalini, riskini taşıyor muydu sizce?
Kesinlikle aynı kanaatteyim. Hani gereksizdir'e demek ki bir de zararlıdır <laughs> da eklemek lazım. Faydalı değildir. Fayda getirmez, zarar verir, zayıflık algısı üretir. Sanki tek başına kazanamayacakmış algısı üretir. Halbuki benim tanıdığımda Ahmet Akın gayet başarılı ve o seçimi rahatlıkla başarıyla sonuçlandırabilecek bir siyaset aktörüdür. Bir önceki seçimde hakikaten Cumhuriyet Halk Partisi tarafından aday gösterilmişti ve kazanacağına herkes tarafından böyle güvenle, garanti olarak bakılan bir haldeydi. Ondan sonra işte Özgür Bey'in anlattığı gibi aday geri çekildi, İYİ Parti'ye verildi. O İYİ Parti'nin adayı da sonradan AK Parti'ye geçti. Yani biraz önce hatırlattığım hani eğer Demokrat Parti aday göstermeyip İYİ Parti'yi destekleseydi AK Parti kazanmayacaktı diye bizi borçlu <laughs> gösteren bir dönem bunu yaptılar çünkü. Hiçbir şey değişmeyecekti demek ki. Yani kazanan da AK Parti'ye geçiyordu. Dolayısıyla mesele bu borç alacak ilişkisi değil. Mesele millete karşı ilkesel durumunuzdur. Güven veren durumunuzdur. Güven vermek için de kendinizin güçlü olduğunu, kendi kazanabileceğinizi gösteren, muktedir olduğunuzu gösteren, kazandıktan sonra da iyi işler yapabileceğiniz güvenini karşı tarafa verebiliyor olmanızdır. Seçmene verebiliyor olmanızdır. Esas odaklanması gereken hususlar bunlardır. Yoksa böyle bu eski defterlerle borç alacak ilişkisiyle siyaseti ve seçimleri götüremeyiz diye düşünürüm.
Evet.
Benim açımdan bu hani seçime nasıl gidiyoruz konusunda üç temel benim baktığım yerden üç temel sıkıntı görüyorum bizim açımızdan. Bunlardan bir tanesi seçimler tamamen İstanbul seçimleri üzerinden okunuyor. İstanbul seçimleri üzerinden tartışılıyor. İstanbul'daki adaylar sanki bütün Türkiye'de yarışıyor. Yani İstanbul'daki bütün adaylar da değil. Yani İmamoğlu'yla Kurum, hatta İmamoğlu'yla Erdoğan üzerinden bir seçimle gidiyoruz. Ben bunu çok riskli, çok tehlikeli ve yanlış buluyorum. Diyelim ki İstanbul'da muhalefetin adayı kazandı. Ama Türkiye'nin diğer taraflarında AKP %40'larda falan oy aldı. AKP'yi geriletemedik. Bundan bir kazanç elde etmiş olabilir miyiz? Tam tersi, benim açımdan bu seçimlerde tek odaklanmamız gereken yer, tek odaklanmamız gereken hedef bütün muhalefet olarak iktidarı, bugünkü iktidarı geriletmemiz lazım. Bugünkü iktidarı hem de radikal bir şekilde geriletmemiz lazım.
Evet.
Bugünkü iktidarı, özellikle AKP'yi böyle 25'lerin altına getirebilmeyi başarabilmemiz lazım. Ülke genelinde aldığı oy bakımından.
Evet.
Dolayısıyla sadece İstanbul seçimleri üzerinden bu bütün seçimler tartışıldığı zaman çok riskli bir yere gidiyoruz. Efendim 25'lere falan geri götürülmesi hani rasyonel gelmiyor gibi değil. Gayet rahatlıkla bu işler olabilir. Çünkü 2023 seçimlerinde AKP zaten 36'lara geriledi.
Salih Bey, varsa ikinci ve üçüncü maddeleri de acaba bir sonraki turda bir Ne diyorsunuz?
Bunu biz buyurun. Seda Hanım, müsaade ederseniz bu soruya hem Fikret Bey hem Can Hocam çok daha yetkin bir şekilde cevap verirler. Ben bu DEM meselesine, DEM Parti meselesine ve genel siyasetle ilgili sadece şunu söyleyip geçmek istiyorum.
Buyurun.
Türkiye'de siyasetin dengesinin yerine oturması için DEM yahut da o yani HDP'de hangi isimle anıyorsak o partilerin o %5'in altına, yani DEM'in %5'in altına bir merkez sağ partinin de %20'nin üstüne çıkması halinde Türkiye'de siyasetin dengelerinin yerine oturacağını düşünenlerdenim. Dolayısıyla bu meseleye de genel bir çerçeve çizerek geçmek istiyorum.
O zaman şöyle sorsam,
Şimdi bir merkez sağ partinin efendim
şöyle değiştirsem soruyu size. Eğer o kent uzlaşısı geniş çerçevede mümkün olsaydı Cumhuriyet Halk Partisi ile bu neyi değiştirirdi? İyi olur muydu? Bunun artıları, eksileri ya da riskleri, zorlukları ve avantajları size göre neler olurdu?
olurdu. Evet, hem avantajları da olurdu, ciddi riskleri de olurdu. Ben riskleri tarafının altını çizerdim benim baktığım taraftan. Ama dediğim gibi yine de siyaseti buraya sıkıştırmış oluruz. Yani kutuplaşmış bir siyasette mutlaka DEM'i yahut da o siyaset çizgisiyle işbirliği yaparak bir netice alma çabası mutlaka bir yerde geliyor, tıkanıyor. Bunu bir önceki seçimde, yani milletvekili seçimlerinde, 2023 seçimlerinde biz yaşadık. Dolayısıyla siyasetin dengeye gelmesi için o siyaset çizgisini temsil eden partinin, yani bugün itibariyle DEM'in %5'lerin altında ama bir merkez partinin, bir merkez sağ partinin de %20'lerin üstüne çıkabilmesi lazım gelir diye düşünüyorum. Buradan da İYİ Parti ile ilgili görüşümü ifade etmek isterim. Şu anda İYİ Parti'yi maalesef ağırlığının çok ötesinde bir ölçüde tartışıyoruz. Biraz önce İbrahim Hocam dedi ki keşke İYİ Parti toparlansa falan. Ben de orada müdahale ettim. Adamlar toparlanmak istemiyor arkadaş, yani bırakalım dağınık kalsınlar. Evet, keşke İYİ Parti başta kuruluş aşamasındaki fonksiyonunu yerine getirebilseydi. Yani bir merkezi toparlama fonksiyonunu keşke yerine getirebilseydi. O Türk siyaseti içinde çok faydalı bir şey olurdu. Ama olmadı, yapamadılar, yapmak istemediler belki, bilemem. Onun için illa İYİ Parti toparlansın, İYİ Parti toparlansın ısrarından da herkes vazgeçsin. Toparlanmıyor arkadaşlar. Bırakalım dağınık kalsınlar. Ama mesele İYİ Parti'nin toparlanması değil. Mesele merkez sağın, merkezin toparlanması olarak bakmak lazım. Dolayısıyla bu yönüyle biraz daha geniş çerçevede bakıp Bu konunun içerisinden siyaseti çıkartabilmemiz lazım gelir. Seda Hanım, ben bir önceki turda bıraktığım şeyi tamamlamak isterim.
Aa, evet lütfen.
Çünkü bana bir daha yine söz gelmez.
Doğru. Lütfen.
Benim gördüğüm seçime giderken 3 temel risk var. Bir tanesi demin söylediğim gibi bütün seçimleri İstanbul üzerinden tartışıyoruz ve İstanbul'daki iki aday üzerinden tartışıyoruz. İmamoğlu Kurum yahut da İmamoğlu Erdoğan üzerinden tartışıyoruz. Evet, İstanbul seçimleri çok önemlidir ama her şey değildir. İstanbul'u muhalefet kazansa ama Türkiye genelinde Cumhur İttifakı'nı geriletememişsek, Türkiye'deki siyasetin havasını, Türkiye'deki siyasetin şartlarını, Türkiye'deki siyasetin iklimini değiştirememiş oluruz. Onun için topyekün bir strateji gerekir. Yani başka yerleri de işin içerisine alacak bir bakış açısı gerekir. Onun için sırf İstanbul üzerinden tartışılmasını riskli buluyorum. İkinci riskli bulduğum yahut da sakıncalı bulduğum bir mesele, sıkıntılı gördüğüm bir durum seçime giderken ne oluyor? Eskiden sadece AKP CHP'ye savaş açmıştı. Sadece AKP CHP'yi sıkıştırıyordu. Sadece AKP CHP'yi eleştiriyordu. İşte CHP zihniyeti laflarıyla oradan esas vurguları oradaydı. Ama şimdi herkes CHP'ye saldırıyor neredeyse. Yani bütün muhalefet de CHP'ye saldırıyor. İşte biraz önce bugün Sayın Akşener'in İzmir'deki konuşmasını verdiniz. Yani Atatürk'ün varisleri diye başlayıp doğrudan CHP'yi hedef alan bir şey içerisinde, söylem içerisinde. Yani bütün muhalefetin diğer parçaları da CHP'yi hedef tahtasına koymuş. Halbuki karşıda Cumhur İttifakı var. Bu konuda bir tek şeyi hakkını teslim etmek lazım Demokrat Parti'yi ve Demokrat Parti'nin Genel Başkanı Sayın Gültekin Uysal'ı. Sadece şimdi değil, ta seçimlerden bu yana izlediği çizgi bakımından orada ayrışıyor. Ama biz Demokrat Partiler yahut Demokrat Parti'nin Genel Başkanı CHP'lileri çok sevdiğinden, yani kara kaşlarına, kara gözlerine hayran olduğundan falan bunu yapmıyor. Elbette sevilecek arkadaşlarımız var ama sevme sevmeme meselesi değil. Bizim derdimiz karşıda Cumhur İttifakı var. Esas geriletmemiz gereken, esas hedefe koymamız gereken, esas uğraşmamız gereken, esas rekabet içerisinde olmamız gereken kocaman orada bir Cumhur İttifakı var. Dolayısıyla odağı, hedefi değiştirmişiz. Herkes CHP ile uğraşır vaziyette. İkinci sıkıntı, gördüğüm sıkıntı bu. Üçüncü sıkıntı ve en önemli gördüğüm sıkıntı şu. Türkiye'de seçimlere giderken Türkiye'nin gerçekleriyle seçime gitmiyoruz. Ben ısrarla şunu söylüyorum. Bu seçimi ne yapıp yapıp AKP ile CHP arasında geçen bir seçim olmaktan çıkarmalıyız. AKP ile gerçekler arasında olan bir seçime dönüştürmemiz lazım. Bütün muhalefet aktörleri olarak, bütün muhalefet unsurları olarak buna çaba sarf etmemiz lazım. Çünkü Türkiye'nin çok yakıcı gerçekleri var.
Evet.
Bütün toplum kesimleri dertli.
Çok, hem de çok ciddi de sıkıntıları olan toplum kesimleri var. Emekliler bunların en başında, efendime söyleyeyim, gençler bunun en başında. Çok ciddi barınma sorunu var. Efendime söyleyeyim, olağanüstü adaletsizlikler var. Her alanda var, her kesimde var. İşte daha bugün ben bir şeyle, bir grupla konuştum. Yahu yani zam yaptık yani herkese zam yapıldı. Memurlara, işçilere, emeklilere, herkese 49.25 zam yapıldı. Ama çok ciddi bir kesim var ki kamu işçileri, onlara %32 zam yapıldı. Yani ve çok ciddi orada bir adaletsizlik var. Böyle çok sorunlu, çok problemli, çok sıkıntı içerisinde olan olağanüstü toplum kesimleri var. Ama biz seçime giderken seçim psikolojisini Türkiye'nin gerçekleri üzerine oturtmayı beceremiyoruz muhalefet partileri olarak. Bir an evvel bu kendi iç çekişmelerimizden, kendi iç rekabetimizden, kendi iç tartışmalarımızdan, tantanamızdan çıkıp Türkiye'yi bu seçimi AKP ile gerçekler arasındaki seçime dönüştürmek zorunda olduğumuz kanaatindeyim. Benim çok ısrarla vurgulamak istediğim, altını çizdiğim ve dert edindiğim husus bu Seda Hanım.
Evet.
Bunu ifade etmek istedim sadece.
Evet, peki teşekkür ediyorum. Hemen döneyim Altan Bey'e.
Üstelik de AKP'nin istediği işe katkı sağlıyor oluyoruz.
Tabii tabii, kesinlikle kesinlikle.
Evet. Evet. Altan Tan,
Yani AKP'nin istediğine katkı sağlıyoruz. Yani Atatürkçülük tartışılsın, yani olduğu gibi, yani 20 yıldır olduğu gibi, ondan önce de hep olduğu gibi Atatürkçülük konuşulsun, şeriat konuşulsun vesaire. Bu tam da AKP'nin istediği şey. Biz buradan çıkartmamız lazım gelir diye düşünüyorum.
Çok doğru. Bu dediğiniz çok doğru.
Onun için biraz önce söylediğim gibi AKP ile gerçekler arasında seçimi getirmemiz lazım.
Son bir cümlem. Son cümle demiştim de. Aha. Dediniz ki evet bizim artık bundan çıkmamız gerekir. Geçen sevgili Ruşen Çakır güzel bir tweet atmış. Ben de retweet etmiştim. Çok doğru. Ya 30 yıldır hala bu ülkenin gündemini Şevki Yılmaz mı belirliyor?
buraya kadar eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Biraz önce Fikret Bey'e topu atarken demiştiniz ki buraya kadar oturmayan bir şey var mı diye sormuştunuz Fikret Bey'e.
Evet. Evet.
Ben de demiştim ki <laughs> oturan bir şey var mı hala yani?
Ha, oydu benim duyamadım demek.
Sadece bu tartışma için de değil. Bu konularda yani konuştukça konuştukça taşlar yerine oturmaktansa taşlar yerinden oynuyor bu meselede.
Evet.
Bu mesele bizim neredeyse siyasetimizin kadim meselesi haline geldi. Yani 2011'den çok daha ileri bir aşamada falan değiliz. Hani bir söz var, bizim oğlan bina okur, döner döner yine okur. Biz öyle yapıyoruz, dönüyoruz dönüyoruz yine okuyoruz. Çünkü bu meseleyi doğru yerinden bir türlü tutamıyoruz. Murat Kurum Bey'in Yani kandil siyaseti ya da kandil söylemi üzerinden rakibini eleştiriyor olması iş yapıyor mu? Yapıyor ki onu kullanıyorlar. Bunu ölçüyorlar bunlar tamamen. Yani bunun üzerinden konuşurlarsa biraz önce bir önceki bölümde söylediğim gibi tartışma başka bir yerde olacak. Tartışma AKP-CHP arasında olacak. Dediğim gibi gerçekler, Türkiye'nin gerçekleri üzerinden Altan Bey'in dediği gibi temel meseleler var, fakir fukara var, asgari ücretli var, emekli var falan. Onlar üzerinden konuşulmuyor olacak. Bu onların işine çok geliyor ve bunu ısrarla sürdürüyorlar. Böyle yapınca da bir toplum kesimini de arkasında topluyorlar. Bunu sürekli bize bunu pazarlıyorlar ve biz de sürekli bunu yiyor oluyoruz. Ben hani bir önceki şeyde demiştim, yani AKP CHP arasından çıkaralım. Epeydir şeyde alt yazıda şu yazıyordu: AKP DEM CHP. <laughs> Yani bu çizgi olmaktan benim dediğim gibi çıktı. Ben bir mesafe kat ettim. AKP DEM CHP üçgenine <laughs> döndü. En azından bir mesafe alabildik ama kastettiğim elbette bu değil. Hani bunu söylerken de asla hani bu tartışmayı bu şekilde yürütüyoruz diye sizleri, gazetecileri, televizyoncuları falan suçluyor değilim. Tam tersine kendimizi, yani siyaset yapanlar, siyaset daha düzgün, daha olması gereken, daha başka bir gündemi toplumun önüne getiremiyorsa elbette bu konuları bu şekilde konuşuyor olacağız. Benim ısrarla söylemek istediğim, buradan çıkamıyoruz. Çıkmamız lazım gelir. Türkiye'nin temel gerçeklerine dönmemiz gerekir kanaatindeyim.
Ben sizi gayet iyi anlıyorum.
Israrla bunu söylüyorum. Aktif siyaset yapan birisi... Efendim?
Gayet iyi anlıyorum size ve büyük ölçüde hak veriyoruz da değil mi? Yani bunun aksini söyleyebilir miyiz?
Tabii.
Neden yoksulluğu konuşamıyoruz? Neden işte düşük gelir grupları ki artık tamamı neredeyse ülkenin buraya dönüştü ya da gelir adaletsizliğini konuşamıyoruz? Neden Türkiye'nin sorunlarını konuşamıyoruz?
Burada da suçu yani kendimizde buluyorum. Yani siyaset bunu becerebilmesi lazım.
Evet, evet.
Yani muhalif siyaset gündemi buraya çekebilmesi lazım.
Muhalefetin gündemi belirlemesi lazım. Yani gündemi belirleyen iktidar değil, muhalefet olmalı. Yani muhalefet bunu bir araya
Murat Kurum da yaptı. Diğer AK Partililer de yapıyorlar. Biz buraları geçtik. Yani geçtik. Yani daha
Geçemedik Altan Beyciğim işte, keşke geçebilseydik. Maalesef geçemediğimiz için buradayız. Yani sadece bu söylem düzeyinde, işte selamlama düzeyinde falan konuşuluyor.
yani bu
Yani Kürt seçmene ya da Kürt meselesine nasıl bakacağını, sıcak baktığını, efendime söyleyeyim sempatiyle baktığını belli etmeye çalışan herhangi bir siyaset figürü sadece böyle bir iki kelime Kürtçe selamlamayla bu işi çözebileceği kanaatinde yahut da bu izlenimi veriyor. Maalesef geçemedik. Keşke geçebilsek.
Ne düşündünüz ilk duyduğunuzda bu açıklamaları?
Gerçekten Türk siyaseti, yani bu iki bakanın hem açıklamaları hem de iki gündür bu iki bakan üzerinden bizim şahit olduğumuz mesele Türk siyasetinin tamamen ilkelerden böyle bağışık hale geldiğini gösteriyor. Yalan söylemek, efendime söyleyeyim, hiçbir şekilde karşılık bulmayan bir mesele haline gelmiş gözüküyor. Ben bu Çevre Bakanı'nın uzun süredir İliç'e gitmiyor olmasını çok dert edinmiş haldeydim. Sürekli de ne zaman gidecek diye bakıyordum. Önceki gün gitti ve orada ben şunun için gitmiyor diye düşünüyordum. Şimdiki Çevre Bakanı oraya gittiği zaman bir önceki Çevre Bakanı'nın sorumluluğu herkesin aklına gelecek. Dolayısıyla böyle bir algı yönetimi yapıp Çevre Bakanı'nı üzerinden tartışmaları uzaklaştırmaya çalıştıkları kanaatindeydim ve onun için de Çevre Bakanı'nın oraya gitmediğini düşünüyordum. Sonra Çevre Bakanı gitti ve dedi ki herkesin gözünün içine baka baka yalan konuştu. Yani bir Candaş Tolga Işık'ın o televizyon programında söylediği, aa orada fayda var mıymış bir bakacağım falan demesi gerçekten feci bir durum ama ondan daha feci bir durum bir gün önce yaşandı. Orada herkesin gözünün içine baka baka yalan konuştu. Dedi ki ben hadisenin olduğu gün bir narkoz aldığım ciddi bir operasyon geçirmiştim. Onun için buraya gelemedim demişti. Halbuki kendi sosyal medya hesabında bile ayın 12'sinde kabine toplantısında, ayın 13'ünde İliç'te facia alıyor. Ayın 14'ünde İstanbul Ticaret Odası'nda toplantıya katılıyor. Hatta orada İliç faciası ile ilgili görüşlerini söylüyor. İşte oraya şöyle oldu, böyle oldu, tedbir almaya çalışacağız falan diyor. Açıkça herkesin gözünün içine baka baka yalan konuşuyor. Bu o kadar normalleşti ki Türk siyasetinde. Siyasetçi yalan konuşur, ne olacak haline geldik. Halbuki hukuk bir doğru dürüst işleyen bir hukuk devletinde böyle vatandaşının karşısında açıkça yalan konuşan bir siyasetçi, hele bir bakan bir saniye daha o görevlerde duramaz. İnsan içine çıkamaz, insan içine çıkamaz. Ondan önceki Çevre Bakanı aynı şekilde kurum bu derece büyük bir çevre felaketinin yaşandığı bir meselede bunda bir sorumluluğu olan, oradaki ÇED raporlarının altında imzası olan bir Çevre Bakanı, bırakın böyle Türkiye o ülkenin en büyük ilinde orayı yönetmeye talip olmayı, insan içerisine çıkamaz.
Evet.
Bunlar çok ciddi meseleler ama Türk siyasetinde öyle hale geldi ki bu bizim arkadaşlar, hani şöyle bir laf var ya, Kavga çıksa taş değmez, yağmur yağsa yaş değmez diye. Hakikaten bu bizim mübareklere ne taş değiyor, ne yaş değiyor. Böyle bir şey olabilir mi? Bu kadar sorumsuzca bir siyaset yapılabilir mi? Gerçekten içinde bulunduğumuz hal çok ciddi bir hal. Bu İliç meselesiyle evet çok ciddi bir faciayla karşı karşıyayız.
Evet.
En az o facia kadar etkili, en az o facia kadar büyük bir sorunla daha karşı karşıyayız.
Evet.
Türk siyaseti böyle büyük bir yığının altında kaldı aslında. Oradan çıkartmak lazım Türk siyasetini.
Peki. Sayın Salih Uzun, Sayın Altan Tan, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için programımıza. İyi geceler.
İyi yayınlar, iyi geceler diliyorum. Sağ olun.
Çok çok teşekkürler.